Neredesiniz? Bulacağım sizi. Ha? İşte buradasınız. Şimdi buraya gelin bakalım.
He? Bu da ne? Hayır, olamaz, otobüs. Olamaz, bir şey otobüsü havaya kaldırdı.
Herkes sıkı tutunsun.
Kerem komiser, otobüsü kontrol edemiyorum. Ne yapacağız? Ay imdat, birileri yardım etsin.
Aa, sizi pis insanlar. Dua edin bakalım.
Olamaz, düşüyoruz.
Kerem komiser, yere çok kötü düştük ama otobüs sağlam, hemen kaçıracağım bizi.
Sür şoför, sür sür.
Gel buraya dedim sana. İşte.
Ah ah olamaz. Özür dilerim abi lütfen. Ah yapma bunu. Ah ah.
Güzel. Şimdi şu silahları alın bakalım. Silahlanmamız gerekiyor. Sen de bunu al. İşte bu silahlarla kendimizi savunacağız. Daha doğrusu şehrimizi savunacağız.
<laughs>
Olamaz, hayır hayır. Aa, galiba aradığımız adam bu Kerem komiserim.
Hiç kimse kıpırdamasın, yoksa sizi öldürürüm. Kıpırdarsanız başınıza bu gelir. Al bakalım.
Ha, hayır geri çekil düşman olamaz. Ah ah.
Al bakalım sana da Kerem komiser.
Hayır, teslim ol diyorum sana. Çabuk teslim ol. Yoksa seni hapse atarım. Olamaz.
Al bakalım sana da. Ne oldu? Aa, ne oldu? Silahlarınız işe yaramıyor mu yoksa?
Kerem komiserim, aa, çok korkuyorum ben.
Yok mu bana saldıracak ha polisler? Bütün gücünüz bu kadar mı?
Teslim ol diyorum sana. Yoksa hapse gireceksin. Arda'yı orada bıraktığımıza inanamıyorum ya. Çocuk tek başına o kötü ormanda kaldı resmen. İnanılır gibi değil ya. Ama fakir, yani bunu bilmelisin ki o çocuk bize zarar veriyordu.
Of ya, keşke onu orada bırakmasaydık ya. Bence onun orada kalması gerçekten iyi oldu. Çünkü o benimle sürekli dövüşüyordu. Onu istemiyorum artık ben. O ormanda tek başına kalsın. Kerem komiser, sonunda geldik şehre. Polislere söyleyin de kapıları açsınlar. Şehir güvenli kapılar tarafından korunuyor.
Polisler, kapıları açın.
Oo Kerem komiser emredersiniz hemen açım. Hoppa tamamdır açtım geçebilirsiniz.
Kerem komiser, içerisi tehlikeli olabilir. Yaratık bizi takip etmiştir belki de.
Yok canım, ne takip edecek ya, onu ormanda bıraktık zaten.
Babacım, ya Arda bizi takip ettiyse gerçekten ne yapacağız? Eğer Arda bizi takip ettiyse onu döverim. Bütün askerlerimi çağırırım, döverim onu. Lütfen zarar vermeyin Arda'ya. O bir canavara Dönüşmüş olsa da o hala bizim oğlumuz.
Evet ya, ona zarar vermeden onu geri getirmenin bir yolunu bulmamız lazım.
Fakir dostum, çok üzgünüm ama öyle bir yol bulamazsak Arda'yı öldürmek zorundayız. Yoksa bütün şehre zarar verebilir.
Ay of ya, Arda adına gerçekten çok üzülüyorum ben. Heh, ben hiç üzülmüyorum. Sonuçta o bir canavara dönüştü.
Dur bir saniye bekle. Arkadaşlar, Arda'nın tekrardan iyi haline dönmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olun ve videoyu da beğenin. Desteğinizi gösterirseniz Arda tekrardan iyi haline dönecek ve Herobrine Arda'nın içinden çıkacak. Hadi bakalım, hepiniz desteğinizi gösterin. Hepiniz abone olup like atın. Şimdi videomuza devam edebiliriz.
Neredesiniz? Bulacağım sizi. Ha? İşte buradasınız. Şimdi buraya gelin bakalım.
Ha? Bu da ne? Hayır, olamaz, otobüs. Olamaz, bir şey otobüsü havaya kaldırdı.
Herkes sıkı tutunsun.
Kerem komiser, otobüsü kontrol edemiyorum. Ne yapacağız? Ay imdat, birileri yardım etsin. Olamaz, bunu Arda yapıyor olmasın sakın. Kerem komiser, otobüsü aşağı indirmemiz lazım bir şekilde. Bu şekilde süremiyorum otobüsü, kaçamayacağız. Otobüsün üstü örümcek ağıyla kaplandı. İki bina arasına sıkıştık. Yerden beş metre yükseklikteyiz şu anda. Birisinin bizi kurtarması lazım.
İşte şimdi sonunuz geldi. Aa, sizi pis insanlar. Dua edin bakalım.
Olamaz, düşüyoruz.
Kerem komiser, yere çok kötü düştük ama otobüs sağlam. Hemen kaçıracağım bizi.
Sür şoför, sür sür.
Hemen gidiyoruz buralardan. Son hızla gideceğim. Olamaz ya, bunların hepsini Arda mı yaptı ki?
Aa, geri döneceksiniz buraya. Şehirden çıkış yok. <laughs>
Olamaz, bu da kim? Camdan bana bakıyor resmen. Dostum in oradan, düşeceksin. Ne yapıyorsun sen orada? Camın önünde ne işin var?
Yemek.
Dostum sen aklını mı kaçırdın? Ne yapıyorsun orada?
Gel buraya dedim sana. İşte.
Ne yapıyorsun manyak herif? Hemen çık git evimden.
Sen öyle san ucube.
Ah ah olamaz. Özür dilerim abi lütfen. Ah yapma bunu. Ah ah.
<laughs> Bana karşı saygılı olmayı öğreneceksin. <laughs>
Abi ne olur dur, yapma. Ah ah abi çok güçlüsün sen. Özür dilerim.
Aa, abi çok fena vurdun sen bana. Of, çok kötü dayak yedim.
Umarım akıllı olmayı öğrenmişsindir evlat.
Ah, olamaz abi, öğrendim, lütfen git artık.
İşte geldik Kerem komiser, polis merkezi. Kerem aşkım ne olur çok dikkatli ol.
Siz merak etmeyin. O Arda'ya yaptıklarının bedelini ödeteceğim. Şimdi gidip polisleri silahlandırması var. Hadi bakalım. Siz merak etmeyin beni. Ha? Bir şey mi dedim fakir? Kerem komiser, ne olur çok dikkatli ol. O benim oğlum. Onu öldürmek istemiyorum. Fakir senin oğlun olabilir ama bu şehrin geleceğini tehdit ediyorsa yapılması gerekeni yapmak zorundayım maalesef. Anlıyorum seni Kerem komiser. Bu şehirdeki insanların güvenliği çok önemli.
Fakir dostum, merak etme. Arda olmasa bile biz senin hala aileniz.
Neyse fakir, benim yapacak bir ton işim var. Evet polisler, önümüzde çok büyük bir çatışma var, tamam mı? Düşmanımız kim tam olarak bilmiyorum ama Herobrine gözleri var. Ayrıca örümcek adamın özellikleri var. Yani süper güçleri var.
Kerem komiserim, kimle savaşacağız?
Tabii ki de Arda'yla savaşacağız. Onu Herobrine gibi bir yaratık ele geçirdi.
Kerem komiserim o fakirin oğlu değil mi? Onu nasıl öldüreceğiz?
Polisler, yapacak bir şey yok. Siz sadece benim emirlerime uyun. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Kerem komiserim.
Anlaşıldı Kerem komiserim.
Güzel. Şimdi şu silahları alın bakalım. Silahlanmamız gerekiyor. Sen de bunu al. İşte bu silahlarla kendimizi savunacağız. Daha doğrusu şehrimizi savunacağız.
Kerem komiserim ben çok korkuyorum ya. Ya polis baskınını basarsa?
Polis merkezini basarsa elimizdeki silahlarla ona hemen cevap veririz.
Aynen öyle. Onu gördüğünüz an ateş etmeye başlayın.
Ya ben çok korkuyorum ya. Keşke polis olmasaydım ya. Kerem komiserim dışarıda bir eleman var. Kim olduğunu tam belli olmuyor ama şu an buraya bakıyor.
<laughs>
Olamaz, hayır hayır. Aa, galiba aradığımız adam bu Kerem komiserim.
Hiç kimse kıpırdamasın yoksa sizi öldürürüm. Kıpırdarsanız başınıza bu gelir. Al bakalım.
Ha, hayır, geri çekil düşman olamaz. Aa, oh.
Al bakalım sana da Kerem komiser.
Hayır, teslim ol diyorum sana. Çabuk teslim ol. Yoksa seni hapse atarım. Olamaz.
Al bakalım sana da. Ne oldu? Aa, ne oldu? Silahlarınız işe yaramıyor mu yoksa?
Kerem komiserim, aa, çok korkuyorum ben.
Yok mu bana saldıracak ha polisler? Bütün gücünüz bu kadar mı?
Teslim ol diyorum sana. Yoksa hapse gireceksin.